Bunları dinleyecek. Mesut gelecek, Yılmaz bunları, Demirel bunları, Tayyip Erdoğan bunları, Erbakan bunları. Hangi dönem gelirse gelsin Türk halkı bunları dinleyecek. Bunların psikopatlıklarını dinleyecek. Bunların sahtekarlıklarını dinleyecek. İşte bu tür yazılarıyla beyinleri yıkanacak. Kaygıyı oluşturan bunlardır. Bu kadar büyük bir karmaşa var, küreselleşme var. Avrupa'ya girdik girmiyoruz. Bir takım sorunlarımız var. Bu ülkenin yarına dair endişeler var. Bu endişelerin hepsini bir kenara bırakıyorsun. Türkiye halkına mahalle arası maç yaptırıyorsun. Mahalle baskısıymış, yok bilmem neymiş. Yalandan, dolandan, eften, püften herkes de buraya atıp numaradan bir şey. Yani şeye falaştırıyor. Büyük, utanmadan, Türkiye'de çok büyük yazar çizer adamlara da çingene gibi fasulye falaştırıyorlar. Yani işte bu hepsi, o büyük ünlü sosyologlar, adlarını verirsek onlar da mahkemeyle gelir. Hepsi fasulye falı açar gibi de sosyoloji yapıyor. Olabilir, mahalle baskısı da olabilir. Evet bu ülkede yaşanmaz, evet doğru da olabilir gibi böyle saçma sapan. Artık şeye de birbirine girdiler. Araştırma <laughs> grupları da birbirine girdi. Biri tam tersi netice, biri tam tersi netice. Sosyoloji oynuyorlar, bilimle oynuyorlar, ahlakla oynuyorlar, vicdanla oynuyorlar. Nasrettin Hoca'nın hanımı bir gün çamaşır yıkarken karga gelmiş, sabunu çalmış gitmiş. Hanım da bağırmış ya karga sabunu aldı gitti demiş. Aman boş ver hanım demiş. O, onun daha çok ihtiyacı var demiş. <laughs> Onun daha çok ihtiyacı var. Bunları konuşuruz. Buradayız sabaha kadar.
Evet, peki. Peki bir kısa reklam arası vereyim abi. Aradan sonra tekrar devam edelim.
Tamam.
Evet, Nihat Genç'le sohbetimiz kısa bir aradan sonra devam edecek. Evet, yazar Nihat Genç'le sohbetimiz devam ediyor. Demin e, kurban konusunu, bayramı geçiyorduk ama e, merakımdan da sorayım sana. Kurban kelimesi nereden gelir? Niye kurbandır? Hani
Ya kurban bütün eski kültürlerde var. Yani bu bir dönem önce bu Avrupa'ya uyum sağlayacağız diye bunun işte kesilmesini, hatta Kurban Bayramı iptal edilsin gibi çok çirkin, çirkinden öte yani vahşi laflar edildi bu ülkede. Bu insanlığın kültürüdür. Doğuda, batıda, Mayalarda, Hititlerde, her yerde bu kurban kültürü var. Ve bu kurban kültürü üzerine yazılmış, söylenmiş ve Türkiye'yi dolduracak kadar kitap var ve bunu insanlık da çözemiyor. Nedir bu diye. Bu eski kültürlerden sonra tek tanrılı, işte Müslümanlık, Hristiyanlık geliyor. Bunlar da değişiyor. Başka anlamlar kazanıyorlar. Ve bu bunun üzerine e, insanlığa olan saygımızdan dolayı, <laughs> insanlığı anlama çabamızdan dolayı, bir de bir büyük bir gelenek olduğundan dolayı biz bunu başımızın üstüne koyacağız. Şüphesiz hijyenik olması şarttır ama kültürün her tarafına sızmıştır. Yani mesela e, kurban estetize de edilmiştir. Mesela Hindistan'da bunu görürsünüz. Sonra bu Anadolu'da kadınlar ellerine kına yaparlar. Bu kanın kan kınayı temsil eder. Kına kanı temsil eder. Süslerler. Yani kan dök ama kına. Bu, bu çözülemez şeyler işte. O kınadan çiçekler yapıyorsun falan. Hı hı. Ve bu dökülmüş bir kanın şeysini ifade ediyor. Daha neler neler altına girersen bulursun.
Bizde de tek tanrılı şeyde İbrahim peygamberin oğlunu kurban etmesi. Bu da Allah'a olan sevgisi. Yani en değerli şey nedir? İnsanın en değerli şeyi oğludur. Ve kendisi Allah'a karşı diyor ki ya sen çocuk, servet hiçbir şey gözümde değil diyor. En değerli şeyimiz. En değerli şeyimi veriyorum. Bunun anlamı budur. En değerli şeyini vermek. Allah-u Teala da hayır diyor. Oğlunu verme diyor, bir kurban ver diyor. Sembolik olarak. Yani ne oluyor biz kurban keserken? Bir sembol diyoruz ki Allah-u Teala'ya, Allah'ım diyoruz en değerli şeyimizi sana veriyoruz. Sonradan bu kavurma bayramına, et dağıtmaya doğru gidiyor. Ama işin kökeninde en değerli şeyimizi Allah'a veriyoruz. En değerli varlığımızı. Kibirle alakalı, yani kendimizi kibirle, kibrimizi alıyoruz. Allah'la aramızda diyoruz ki Allah'ım işte neyse en güzelini veriyoruz sana. İşte bu kurban bu, en güzelini vermek. Belki oradan çok önceki kültürlerde de şehrin en güzel insanını vermek ya da bilmem ne bilemiyoruz o. Şey yapmak lazım. Kibirle de konuşmak lazım biraz. Bizim e, binlerce yıl önceden beri büyük uygarlıklar kurduğumuz günlerde bu uygarlığı şiirleriyle, hikmetli sözleriyle yüceltmiş Sadi gibi, Hafız gibi, Cami gibi, Fuzuli gibi büyük şairlerimiz vardır. Sadi bir hikayesinde güzel bir şey anlatır. Hindistan'a gider Sadi. Bu anlatır tane tane. Hindistan'da insanlar altından bir put var böyle. Put duruyor böyle. Bu da putu diyelim. Ve altın. Milyonlarca insan buna tapıyor. Sadi şaşırır. Ya bu çöp tenekesi gibi bir şey, masa gibi bir şey. Kendisi düşse diyor putun kalkacak gücü yok diyor. Bu kadar cansız bir eşyaya bu kadar insanın tapınması nedir diyor. Anlayamıyor. Bunun kendine faydası yok diyor. Fakat halkın o puta olan şeyini de iştahını ve vecdini, secde, secdesi de merakında. Ve tapınaktan da ayrılmıyor. İnceliyor, inceliyor, inceliyor. Ve kendisi de bu halkın olan şeyine inanmaya başlıyor. Diyor ki bir gün rahibe, oranın rahibine, niye diyor bu halk diyor buna tapıyor diyor. Bu diyor kımıldamaz, yürümez bir put diyor. Olur mu diyor. Bu diyor her sabah diyor, bu put diyor her sabah diyor, adaletle diyor sağ kolunu Allah'a kaldırır diyor. Bu putun diyor böyle bir özelliği var. Gerçekten bir sabah gene milyonlar geliyor. Put sağ kolunu adaletle Allah'a kaldırıyor. Herkes işte beş çığlıklar atıyor, secde. Ve Sadi inanmaya başlıyor bu işe. Burada bir hikmet var diyor. Ve gel zaman git zaman Sadi tapınakta bir perde aralanıyor putun arkasından. Perde aralanınca bir tane adam mekanizmayla kolu indirip kaldırıyor. Sadi de bunu görüyor. Diyor ki ey diyor adam diyor, utanmıyor musun halkı kandırmaya diyor. Bu diyor bir mekanizmayla diyor kolu kaldırıyorsunuz diyor. Bu bir cansız şey diyor. Canlıymış gibi gönderiyorsunuz. Ve buna yalandan ilahi bir şey veriyorsunuz.
Ve adamı dövüyor orada. Kavga bilmem ne. Sonra anlattığı hikayede adamı öldürüyor. Kavga, dövüş. Sonra o şehirde de duramıyor. Duramaz. Ve onu da şiirleriyle anlatıyor işte. Bir karıncanın yuvasına, şey bir arı yuvasına çomak sokmuşsan artık orada durma. Başka yerlere git gibi de ince ince şiirlerde yazıyor. Derken Mekke'ye gidiyor. Kendi topraklarına gidiyor. Ne güzel diyor bizim Tanrımız diyor. Görünmez, doku şey yapmaz falan. Dualar, şükürler, dualar, şükürler. Ve kendi dinini övmeye başlıyor kendisine ve şey, secde halinde, beş halinde. Fakat bir gün şöyle bir şey başına geliyor. Allah'a dua ederken ellerinin birden yukarı Allah'a doğru kalktığını görüyor böyle. Sonra bir duruyor, diyor ki bu elleri sanki ben kaldırmadım. Gizli bir ipi var Allah'ın. Allah'ın o gizli ipi geliyor ve bunları kaldırıyor diyor. Evet diyor. Kaldıran ben değilim diyor. Bunu kaldıran diyor Allah'ın diyor gökten diyor her insana inmiş diyor. Gizli bir eli var diyor. Ne zaman diyor içinizdeki kibri atarsanız diyor eliniz diyor böyle kendiliğinden Allah'a kalkar diyor. Kibirden. Ve lafı şuraya getirmeye çalışıyor. Yani başkalarının diniyle, başkalarının inancıyla, küstahlıkla, kibirle, işte küçümseme, oynama. Nihayetinde belki amaçlar değişik olabilir ama bir ip var yani. Bir ip var. İşte bak görünse de görünmese de bir ip geliyor ve kaldırıyor.
Görünse de görünmese de var.
Bu tabi Allah'a karşı olan insanın nefsinden işte en değerli varlığını vermek ve nefsinden uzaklaşması, kibir, kibrinden uzaklaşması. Tabi bu çok değişik törenlere, başka şeylere geliyor. Günümüzde başka anlamlar oluyor. Fakat her halükarda şunu söylemek istiyorum ben. Avrupa Birliği tartışmalarında bin dokuz yüz seksenden sonra Türkiye'de aydınlar bir takım boş, başıboş ve ahlaksızca tartışmalar yaptılar. Bu bayramlar ne kadar pislik, işte bu kurbanlar kalksın diye. Şüphesiz bunun hijyenik olması ve düzgün kesilmesi tabii ki hepimizin istediği bir şey. Dinimiz de böyle ister ve öyle her yerde olsun istemeyiz. Ama bunun kaldırılması gibi, yok edilmesi gibi, hayvan katliamı gibi gösterilen tartışmalar da yapıldı. Bunlar aşağılık kompleksinden kaynaklanan şeylerdi.